Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası uygulamasında şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. İnternet bankacılığı ya da uygulama, yani mobil bankacılık, ikisinin şifresi zaten ortak oluyor. Ee, internet bankacılığı uygulamasını, mobil bankacılık uygulamasını sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi dört sıfır yedi yüz yirmi dört numaralı İş Bankası çağrı merkezini, İş Bankası A T M'lerini veya şubelerini kullanabilirsiniz. Ee, şifreniz nasıl olmalıdır? Burada detaylı olarak yer alıyor. En az sekiz haneli rakam ve harften oluşması, son üç şifreden farklı bir şifre belirlenmesi, ardışık rakamlar olmaması gerekmektedir. A T M'lerden şifre ayarları bölümünden, işte onun dışında internet bankacılığı veya mobil bankacılıktaki ayarlar bölümünde şifre değiştirme adımlarından uygulama şifresini, yani internet bankacılığı hem de mobil bankacılık şifresini zaten ikisinde ortak oluyor. Kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.